Hepsini ben kaçırdım ki ya.
Yap, bir şey mi diyoruz? Yap, tutan mı var senin? Yap!
Bak gördün mü yaptığını? Tutturdum bir yapacağım yapacağım diye. Al işte yaptığında ne oldu?
Wipe out yolcusu kalmasın.
Denize kızakla indirilen yeni gemileri bir şişe kırarak uğurlamak adettendir sevgili kabotaj bayramı sevenler. Şişe kaptanın yelek cebinde sanırım.
Oo, oo.
Oo, güzel resim, tam çerçevelik. Bu resimde bir şey eksik sanki. Ne acaba? Ha? Şimdi oldu. Bu burun bugün kırılmazsa bir daha da kırılmaz. İşte yüreklerin yağını eriten o ses. Süpürgemiz yine boyattı. Ve tamam diyor Hürkuş İrfan. Bu
Oğlum bu niye bitti ya? Bu ne güzeldi buna. Vallahi güzel gidiyordu bu ya.
kadar yükseklik bana fazla. Ama saygısız süpürge onu alıp kuleden kuleye vuruyor
Fall Guys oğlum bu. Fall Guys yani bu.
acımasızca. Bakın süpürge Hürkuş İrfan'ı tesbih gibi döndüre döndüre götürüyor.
Haydi haydi Gamze.
Gaza gelme Gamze. Asuman çok adam harcadı böyle. Gamze bu sefer farklı bir taktik deneyecek gibi. Usulca yaklaşıyor baksanıza.
Oğlum bunlar çok mu sert duruyor ki lan? O vursa bana mesela düşer miyim amına koyayım? Tutunurum. Mesela vursun, anladın mı hani? Yürürken böyle tuf, vursun bir tane devam edeyim falan.
Oh, oh, oh.
Heh, Mike Tyson vursa bu kadar olurdu doğrusu. Geçmiş olsun Gamze.
Çok ittirmiyor gibi ya.
Peki nedir senin durumun?
Durumum buraya şeyim görüyorsun işte Arap şeyi.
Şeyh misin, nesin yani?
Adam gösteriyor işte şeyhi Asuman. Uzatma. Ben de nicedir bir şeyh görmemiştim. İyi oldu.
He, Arap şeyi.
Evet.
Peki bakalım.
Diyorsun ki bir de yakından bakalım şeyhe. Ama bence şeyhi de tadında bırakmak en iyisi.
Enteresan.
Bunda enteresan bir durum yok. Klasik kırmızı çorapları ve ayakkabılarıyla formunun zirvesinde bir yarışmacımız.
Neden enteresan? Yakışanı giydim.
Enteresan.
Wipeout insanın kendine yakışanı giymesidir zaten.
Başka peki spor yapıyor musun?
Spor zamanında yaptım ben. Maraton koştum. Baya.
Maraton.
Evet.
Şaka yapıyorsun. Şey mi, uzun mu kısa mı?
Gerçekten.
Önemli olan kaç dakikada koştuğudur Asuman. Mesafe aldatıcı olabilir.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim. Bunun yazarı kim oğlum bu? <laughs>
Alevli Özgür ateş sönmeden son bir çabayla atılıyor.
Yazar soru işareti. Metin yazarı işte. Abi doğaçlama mı kuruyor oğlum bu lafları? Yazıyor bunu metin yazarı.
Biraz daha silkeleyin, sönecek gibi ateşi.
Cem, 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 Cem.
Alo, size diyor. Adam yırtınıyor orada, kimsenin umurunda mı bak? Sobacı Emre'nin canına tak etmiş belli ki. Abbas'ın yanına saplıyor kendini.
Bravo Sobacı Emre.
Eyvah eyvah, İsmail de geldi. İlk kez üçlüyü gördük ortada. Eve düşen Yıldırım bitti. Ortaya düşen Nuray başladı şimdi de ekranlarımızda.
Oo Nuray. Aferin sana.
Nuray'a aferin gelince İsmail ateşleniyor. Aferinin büyüğünü alacağım derken tepe taklak oluyor. Eyvah eyvah. Büdü Emre'yi acıyıp idare eden makine yeter artık dercesine indiriyor Emre'yi çamura. Şefkat de bir yere kadar demek ki.
Allah Allah. Oğlum bana bırakıyorlar gibi geliyor ya.
Bakın korkudan hala arkasına bakıyor çocuk. Gelen giden var mı diye. Ankaralı'ya da travma yaşattın ya. Büyükmüşsün sen yumruk duvarı.
Kar mı yağıyor? Bir dakika. Elsa dışarıda mıydı lan? E doğru lan, Elsa kar köpeği. <laughs> Ulan unutmuşum. Dur yine de bakayım amına koyayım, merak ettim. <laughs> Niye? Niye kar yağıyor? <laughs> Soruya bak amına koyayım. Niye kar yağıyor? Biri açıklıyormuş değil mi chatten şimdi? <laughs> Karlar ülkesi Elsa. Yo, yağmıyor burada.
Bu misketin insanın kanını kaynatan bir tınısı vardır. Düğünde dernekte çalınınca sonunda illa bir maraz çıkar, misketin yüklediği enerji açığa vurur. Fındık kıran bir darbede koca misketi çökertmeye çeviriyor sevgili Ankaralılar.
Bu Azer bu. Güzel zıplamış lan aslında.
Yarışmaya 3 erkek yarışmacı devam ediyor. Yani erkek erkeğe kapışıyorlar sevgili seyirciler. Bakalım kim sonuna kadar direnecek? Hormonlu Hamsi, ana kuzusu Emre ve Terminator
Mete 53 mi katılmış lan programa?
Tolga. Kalan yarışmacılarımız bunlar. O hormonlu Hamsi, ne yaptın sen öyle?
Uy!
O nasıl bir takla evladım? Geçmiş olsun. Vantilatör gibi döndü kere.
E eğil, o zıplayacağına eğil.
Niye eğilmiyor? Kar bir yağış biçimidir. Kar bulutlarda bulunan su taneciklerinin aşırı soğuk ile karışması sonucu kristalleşerek oluşmasıdır. Bu olay çok çok meydana geldiği için su tanecikleri yağmura dönüşmeden kar haline gelmiştir. He, yasak mı? Eğilmesi yasak. He.
O sıcakta biraz serinlemişti sanırım.
Be!
Evet, bizim vekil adayı Gakkoş Naim'imiz acaba direğe tutunup o topun üstünde kalabilir mi?
Naim ata binmiş, ya nasip dedi.
Neyi kaybettin?
Vallahi bu sefer galiba kaybettin İsmail. Oo, İsmail daha film yeni başlıyor mesajı veriyor değerli kısa metrajlılar. Yumrukları köfte gibi, fare kapanını piyaz gibi yiyen İsmail'in aklı başına geldi.
İsmail. İsmail.
Seke seke geçiyor topları şimdi de.
Sek sek sekerek İsmail.
Yok geçme İsmail, kal öyle orada. Zamanla yengeyi de yanına aldırırsın, gül gibi geçinip gidersiniz işte.
Vallahi bravo.
Eyvah eyvah İsmail, yumruk duvarında yediği yumrukların acısını toplarımızdan çıkardı.
Wipe out.
Adam dansçı beyler, kıvrım kıvrım, yılan gibi dolanıyor her yanı.
Oy.
Asuman Paulos'a beni ne kadar seviyorsun diye sorunca, Paulos da bu kadar diye cevap veriyor tabii ki.
Oy.
Darbeli İlker olağanüstü 10.2 metre.